Merhaba sevgili üçüncü sınıf öğrencileri. Yine bir bölme işlemi dersiyle sizlerle beraberim. Bu videomda kalanlı bölme işlemini sizlere anlatmaya çalışacağım. İlk önce bir problemle konuyu açıklayacağım. Daha sonra alıştırmalar yapacağız ve yine videomuzun sonuna doğru problemler çözeceğiz. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bir kırtasiyeci doksan sekiz tane kalemi sekiz kutuya eşit olarak paylaştırdıktan sonra elinde kaç kalem kalır diyor sorumuz. doksan sekiz kalemi varmış kırtasiyecinin, yazalım ve bunu sekiz kutuya eşit olarak paylaştıracak. Eşit olarak paylaştırmak demek bölme yapmak demek. Şimdi bölme işleminde dikkat edeceğimiz şeyler var. Bir kere bölme işlemine büyük basamaktan başlayacağız. Yani onlar basamağından başlayacağız. Ve her basamaktaki sayıyı buradaki bölen sayıyı soracağız. Hemen başlayalım. dokuzda sekiz var mı? Evet var. Bir defa sayabilirim. E, iki defa sayamam çünkü iki kere sekiz on altı fazla geliyor. O yüzden dokuzu geçmemem lazım. Bir defa varmış. Bir defa sekiz sekiz ediyor. Ve çıkarıyorum. bir kaldı. Şimdi sormadığım birler basamağı var. Onu bir alta doğru indiriyorum. Neden alta indiriyorum? Çünkü ben burada çıkarma yaptım ve kendim alt kata indim. Onu yanıma çağırıyorum. Yanıma çağırdım ve geldi. Ne oldu ikisi beraber? on sekiz oldu. Şimdi on sekizi sekize soracağız. on sekizde sekiz kaç tane var? sekiz, on altı, iki defa sayabilirim. üç defa saysam fazla geliyor. yirmi dört oluyor. on sekizi geçmemem gerekiyor. O yüzden iki defa saydığım için iki, iki defa sekiz on altı ediyor. iki kere sekiz on altı. sekizden altı çıktı iki. birden bir çıktı sıfır. Bakın kırtasiyeci kalemleri kutulara eşit olarak paylaştırdı ve her kutuya on iki kalem düştü. Ama bize ne diyordu? Elinde kaç kalem kalır diyordu. Kalan kısmı soruyordu. Bakın burada iki kaldı. Buna da biz kalan diyoruz. Demek ki kırtasiyecinin iki tane kalemi kalıyor, artıyor. Bu şekilde bitirmiş olduk. elliyi altıya böleceğiz. Ne yapıyoruz? Büyük basamaktan başlıyoruz. beşte altı var mı? Yok, bölemem. Niye bölemem? Çünkü beş az, altı çok. Bunu şöyle düşünün. E, elimizde beş tane şeker var mesela. Benim elimde şeker var. Ben bunu altı çocuğa vermek istiyorum ama şekerlerim yetmiyor. O yüzden bölemiyorum, paylaştıramıyorum. O yüzden beşte altı yok. E, peki öğretmenim ne yapacağız beşte altı yoksa? O zaman ikisini beraber soracağız. ellide altı kaç defa var? İşte burada altışar altışar saymak gerçekten zor. Ben şunu tavsiye ediyorum sevgili öğrenciler. Çarpım tablosunu ezberleyin diyorum. Eğer çarpım tablosunu ezberlerseniz elliye en yakın olarak altı kere kaç e, elliye yaklaşır? Onu hemen bilirsiniz. Mesela ben çarpım tablosunu bildiğim için altı kere sekiz kırk sekiz. Ben bunu biliyorum. elliye yaklaşıyorum. Ve buraya sekiz geleceğini e, çarpım tablosundan biliyorum. Peki çarpım tablosunu ezberlemediyseniz ne yapacaksınız? O zaman sayacaksınız. Yani şöyle altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz. Evet, burada duracaksınız. Kaç defa saydık? Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz defa saydık. İşte sekiz geleceğini hemen zaten biz önceden çarpım tablosundan biliyorduk. Ben o yüzden çarpım tablosunu ezberleyin diyorum. Çünkü sayarken karıştırıyor öğrenciler. Bazen kaç defa saydıklarını unutuyorlar. Devam edelim. sekiz defa oldu. sekiz kere altı kırk sekiz. Çıkarıyorum. E, sıfırdan sekiz çıkmaz. Komşudan aldım on. ondan sekiz çıktı iki. Burada kaldı dört. dörtten dört çıktı sıfır. Cevabımız sekiz oldu. Kalan iki oldu. E, bu da saymamız tabii. Şöyle ayıralım. Şimdi yetmiş dördü beşe böleceğiz. yedide beş var mı? Evet var. Bir defa sayabiliyorum. bir kere beş beş etti. yediden beş çıktı iki. Şimdi sıra kimde? dörtte. dördü ne yapıyorum? Aşağıya yanıma çağırıyorum. Ne oldu burası? yirmi dört oldu. yirmi dörtte beş kaç defa var? Hemen çarpım tablosunu hatırladım. dört kere beş yirmi ediyor. beş kere beş yirmi beş oluyor. Fazla oluyor. E, dört defa beş yirmi. dört kere beş. Ne kaldı? dört kaldı. Cevabımız on dört. Kalan dört oldu. Şimdi seksen dördü sekize bölelim. Bu bölmeye dikkat edin sevgili öğrenciler. sekizde sekiz var mı? Evet, bir defa sayabilirim. Bir defa saydığımda bir kere sekiz sekiz oluyor. Çıkardım, sıfır kaldı. Şimdi sıra kimde? dörtte. dört aşağı geliyor. Gel bakalım, çağırdık. Ve getirdiğim sayıyı sormam gerekiyor. Şimdi dörtte sekiz yok. İşte burada öğrenciler bölme bitti zannediyorlar. E, ve bu şekilde bırakıyorlar ve bölme yanlış oluyor. dörtte sekiz yoksa matematikte yok demek ne demektir? sıfır demektir. O zaman buraya yok diyeceğiz. Yani bir sıfır koyacağız. Ve cevabımız on olacak. Bu şekilde bölmeyi şimdi bitirmiş olduk. Şimdi doksan ikiyi yediye bölelim. dokuzda yedi, evet bir defa sayabiliriz. bir kere yedi yedi. Çıkarıyorum. iki kaldı. Sıra kimde? Birler basamağında. Gel bakalım diyorum. Onu da yanıma çağırdım. Ne oldu şimdi burası? yirmi iki. yirmi ikide yedi. Kaç defa var? yedi, on dört, yirmi bir. Sayarak buldum bu sefer. üç defa var. üç kere yedi yirmi bir. Bir, bir kez daha saymadım çünkü yirmi, yirmi, yirmi ikiyi geçerdim. yirmi sekiz olurdu o zaman. Fazla gelirdi. O yüzden üç defa saydım. ikiden bir çıktı bir. ikiden iki çıktı sıfır. Kalanımız bir oldu. Cevabımız on üç oldu. altmış ikiyi üçe bölelim.
altıda üç kaç defa var? iki defa var. iki kere üç altı ediyor. sıfır. Şimdi sıra kimde? ikide. Gel bakalım iki. Get, çağırdık geldi. Şimdi ikide ikiyi üçe sormam lazım. ikide üç var mı? Yok. Bölemem. Az geliyor. O zaman ne yapıyorum? Buraya sıfır koymayı unutmuyorum. Son olarak kırk yediyi dokuza bölelim. dörtte dokuz yok. O zaman ne yapıyorum? İkisini beraber soruyorum. kırk yedide dokuz. Hemen çarpım tablosunu hatırlıyorum. dokuz kere beş kırk beş ediyor. dokuz kere altı elli dört oluyor. altı defa yazamam, fazla geliyor. O zaman ben buraya ne yazarım? beş defa yazarım. beş kere dokuz kırk beş. Bu şekilde bölmemiz bitti. Cevap beş oldu. E, kalan iki oldu. yetmiş tane şekeri dört kardeş eşit olarak paylaştıklarında kaç şeker artar diyor. Yani yetmişi dört kardeşe paylaştıralım. Bakalım kalan olacak mı? Evet, yedide dört var. Bir defa var. iki defa olsa sekiz olur. Fazla geliyor. bir kere dört dört çıkardım. üç kaldı. Sıra kimde? sıfırda. sıfırı da aşağı indiriyorum. Gel bakalım. Aşağı inince ne oldu burası? otuz oldu. otuzda dört kaç defa var? Ya sayarak bulacağım ya da çarpım tablosundan. dört defa yedi, sekiz, dört kere yedi yirmi sekiz ediyor. <laughs> Bir türlü konuşamadım. Evet, otuza yaklaştım. dört kere sekiz olsaydı otuz iki olurdu. Fazla gelirdi. Evet, yirmi sekiz oldu. sıfırdan sekiz çıkmaz. Komşudan aldık. on oldu. ondan sekiz çıktı. iki burada kaldı. iki, ikiden iki çıktı. sıfır. Cevabımız on yedi oldu. Kalan iki oldu. Diğer problemimiz doksan bir kilogram portakal dokuzar kilogramlık kasalara doldurulursa kaç kasa olur? Kaç kilogram portakal artar? Ne yapacağız? doksan bir kilogramı dokuzar kilogramlık kasalara dolduracağız. dokuzda dokuz var. Bir defa var. bir kere dokuz dokuz. sıfır kaldı. Öğretmenim bu, bu sıfırı niye sormuyorsun? Şimdi biri getirince soruyorsun. Sevgili öğrenciler, buradaki sıfır çıkarma işlemiyle geldi. Yani kendiliğinden gelmedi. Çıkarma işleminden geldiği için onu tekrar dokuza sormuyoruz. Şimdi bir aşağı geldi. biri indirdim ve getirdiğim biri soruyorum. Çünkü bu kendi kendine geldi. birde dokuz var mı? Yok. O zaman ne yapıyorduk? Buraya bir sıfır koyuyorduk. Ve kaç kasa portakal oldu? on kasa oldu. Ne kadar portakal arttı? bir kilogram portakal arttı diyorum ve kaldı bu. Kalan bir oldu. Bir bölme işleminde bölünen sayı kırk dört, bölen sayı yedi ise kalan sayı kaçtır diyor. Bölünen sayı burası kırk dört. Bölen sayı yedi.
Evet, bölme işlemini yapalım. dörtte yedi yok, bölemiyorum. O zaman beraber soruyorum. kırk dörtte yedi kaç defa var? yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, kırk iki. Burada durdum. Bir daha saymıyorum çünkü kırk dördü geçerim. altı defa saydım. altı kere yedi kırk iki. Çarpım tablosunu bilenler hemen altı kere yedinin kırk iki olduğunu hatırlayıp hemen benim gibi saymadan bul, e, bulabilirler. dörtten iki çıktı iki, dörtten dört çıktı sıfır. İşte kalan sayı kaçmış? ikiymiş. Burada bulmuş olduk. Son olarak Ahmet seksen üç sayfalık kitabı üç gün boyunca her gün eşit sayfa olacak şekilde okumuştur. Üçüncü günün sonunda Ahmet'in okuması gereken kaç sayfası kalmıştır? seksen üç sayfaymış kitabı ve üç gün boyunca eşit olarak okumuş. Hemen bölelim. sekizde üç, iki defa sayabilirim. iki kere üç altı oluyor. sekize yaklaşıyorum. iki kaldı. Sıra kimde? üçte. Gel bakalım aşağı indiriyorum. Ne oldu burası? yirmi üç. yirmi üçte üç kaç defa var? üç kere yedi yirmi bir ediyor. üç kere sekiz yirmi dört oluyor. Fazla geliyor. Demek ki yedi defa var. üç kere yedi yirmi bir. Çıkardım. iki. Demek ki Ahmet'in daha bakın kalan ne kadar sayfası var? iki sayfa kalmış. Okuması gereken cevap iki oluyor. Bu şekilde yapmış olduk.